Şöyle biraz daha yukarı
Çevirtirelim mi?
Efes Antik Kenti ve Gaziantep Zeugma'nın bir benzeri olarak nitelendirilen Kastamonu'nun Taşköprü ilçesindeki Pompeipolis Antik Kenti'nde kazı çalışmaları kış mevsiminde de sürüyor. Roma döneminde yayıldığı alan bakımından Anadolu'nun en büyük kentlerinden biri olan ve Paflagonya Eyalet Merkezi olarak kurulan Pompeipolis Antik Kenti'nde gerçekleştirilen kazı çalışmaları Kastamonu Müze Müdürlüğü'nün başkanlığında sürüyor. Taşköprü ilçesindeki Zımbılı Tepe mevkiinde yer alan Pompeipolis Antik Kenti'ndeki kazı çalışmalarına Karabük Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mevlüt Eliışık başkanlık yapıyor. Pompeipolis Antik Kenti'nde iki bin kişilik tiyatro alanında devam eden kazı çalışmalarında ise önemli bir gelişme yaşandı. Yapılan kazı çalışmaları sırasındaki Yunan mitolojisinde aşk tanrıcısı olarak nitelendirilen Afrodit'e ait iki heykel parçası bulundu. Bölgede şimdiye kadar ilk kez rastlanan Afrodit heykeli kazı ekibini heyecanlandırdı. Bulunan heykeller koruma altına alındı. Heykellerin gelecek yıl içerisinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi çerçevesinde hazırlanacak projeye rölöve, restorasyon ve konservasyonun yapılacağı öğrenildi.
Hocam, sizi de alalım hocam.
Yemin ederim var ya. Mesela
Bu kimin ya? Bilmiyorum, bendeydi ya, bıraktım buraya. Ya bak, belediye başkanı burada, il kültür müdürü burada. İsteğiniz varsa hemen isteyin. Ya bizim hocam şeyler de. Burada kaldı. Yağmur kaldı, bazen geliyor, öyle değil de. Yok, bu işin ucu değil. Yukarıda da var gaz toprağı. Yağmur başka yere de gidiyor.
Tiyatro alanında yürütülen kazı çalışmaları hakkında bilgiler veren Kazı Başkanı Karabük Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mevlüt Eliışık şunları söyledi.
iki bin yirmi dört kazı sezonunda tiyatroda biz kazıları gerçekleştirdik. Tiyatronun hemen dibinde daha önce jeoradar çalışmalarıyla tespit ettiğimiz ve küçük bir sondaj çalışması gerçekleştirilen alanda bir odeon yapısı olduğunu biliyorduk biz. Ve Odeon'da Kazılarımızı yoğunlaştırdık. Son iki aydır, iki buçuk aydır bu alanda çalışıyoruz. Ee, öncelikle şunu da belirtmemiz gerekiyor. Bu Odeon'da e, yoğun kül tabakası kazdık iki metre kalınlığında. Bu da ne yazık ki antik kentte e, hiç görmek istemediğimiz bir durum. Çünkü e, mermeri yakılarak kireç elde ediliyor. E, bizim buradaki Odeon'un da tiyatronun da oturma sıralarının hepsinin neredeyse Odeon'da yakıldığı, bunun kireç haline dönüştürüldüğünü anladık. Oturma sıralarından günümüzde henüz bir kalıntı çıkmadı. Birkaç tane parça bulduk. Oturma sıralarının formunu tespit ettik. E, kazılar yoğun devam ediyor. Yapı tuğla ağırlıklı anakayaya oturtulmuş bir yapı. E, yapının tuğlalarının üzerine ise, tuğla duvarlarının üzerine ise mermer kaplandığı anlaşılmakta. Yer yer birkaç yerde de fresklerin olduğunu, yani duvar resimlerinin olduğunu gördük. Yapı milattan sonra ikinci yüzyılın ikinci yarısı ya da ilk yarının yüz elli yüz altmış tarihlerine verilmekte. Yapının içerisinde iki adet heykel parçası bulduk. Bunlardan her ikisi de Afrodite heykeline ait, bir Afrodite'ye ait. Bir Afrodite heykelinin başı ve aynı zamanda başka bir küçük bir niş için yapılmış başka bir diğer Afrodite'yi tespit ettik. Burada kazılarımız e, ay sonuna kadar devam edecek. Yani otuz bir Aralık'a kadar kazılar devam edecek. Ve bu Geleceğe Miras Projesi kapsamında, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, projesi kapsamında hem tiyatronun hem de Odeon'un röleve restorasyon ve restitüsyon projeleri hazırlanacak ve iki bin yirmi beşte e, büyük ihtimalle bu yapılarda restorasyon ve konservasyon çalışmaları gerçekleştirilecektir. Aynı zamanda turizme de bu hem e, görselleşlik, görsellik kazandırılacak, ülkemizin kültürel mirasına iki yapıda kazandırılmış olacaktır.
Yaklaşık iki bin kişilik olduğu değerlendirilen tiyatro alanında kazı çalışmalarının yürütüldüğü noktada olduklarını söyleyen Taşköprü Belediye Başkanı Hüseyin Arslan ise şöyle konuştu.
Tiyatro alanındayız. Yaklaşık iki bin kişilik bir tiyatro olduğu tahmin edilen, hesaplanan bir alandayız ve büyük bölümünü şu anda kazı ekibimiz ortaya çıkarmış durumda. Hemen yanında da e, Odeon, yani küçük bir tiyatro var. O alanda da ciddi bir çalışma şu anda gerçekleşti. İnşallah bu alan villanın olduğu yerden Roma yolu buraya kadar ulaşıyor. İnşallah e, ziyaretçiler için önemli bir alan oluşacak, e, yürüyüş alanı ve tiyatrodaki gelişmeler Pompeipolis'in ilk ortaya çıkan önemli eseri olarak söyleyebilirim. E, biz e, iddialıyız.
POMPEİOPOLİS Antik Kenti Karadeniz'in en büyük kazısı, en büyük antik kenti ve turizm rotasında da çok önemli bir yer tutacak. Bu konuda iddialıyız. Taşköprü, hatta Kastamonu ve bölge önemli bir turizm alanına kavuşmuş olacak.
Kazı Başkanı Karabük Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mevlüt Elüşük, Taşköprü Belediye Başkanı Hüseyin Arslan ile Kastamonu İl Kültür ve Turizm Müdürü Kerem Seven'e kazı çalışmalarının yürütüldüğü alanla ilgili bilgiler vererek bulunan Afrodit heykellerini gösterdi.
Var. Ancak Pompeiopolis'teki genel mimari detaylara baktığımızda tiyatronun mimari bezemeleri, buraya daha önce kazılardan gelenler, arkada güzel bir örneği var bir kent, Paflagonya bölgesinde yok. Gerçekten mermer, bir kentte mermer olması.